Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Diren ve Mira T V'ye hoş geldiniz.
Diren ve Mira T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçemizi tanıtacağız.
Bugün sizlerle birlikte şimdi tanıtacağız. Evet.
Benim adım Diren bu arada, hatırlatayım, dün bir video çekmiştik gemimizi tanıtıyoruz diye.
Benim benim de Mira. Dün gemimizi tanıtmıştık.
Hatırlarsanız.
Ona internete yükledik. Bu bizim ikinci videomuz.
Çok heyecanlıyız. Yani böyle bugün akşam da bir videomuz olacak. Belki yarın çıkabilir.
Evet.
Çünkü akşam biz düğünde olacağız. Belki düğünde de video çekebiliriz. Ama bu teyzeme bağlı.
Ama belki yani.
Yani hadi başlayalım. İlk başta buradan başlayalım.
Evet. Burada bir melek var.
Böyle
Çok güzel. Bunu dedem yaptı.
ya da aldı, hiç bilmiyoruz.
Kanat. Evet. Kanatları da var.
Çok güzel bir tane. Şimdi şey bak, masayı gösterelim.
Şimdi bu masayı.
Arkadaşlar bu dedemin tasarımına ait. Bu taşlar falan, alçı falan hep dedemin tasarımı.
Evet. Bu masayı komple dedem yaptı. Bu sigaralığı da dedem yaptı.
Böyle işte. Burada bir tane salıncağımız var. Böyle sallanabiliyoruz. Ya zaten videonun başlangıcında burada başlamıştı.
Evet.
Yani burada iki tane koltuk var. Dedem satın aldı.
Diren bununla oynamıştı.
Video çekeceğiz diye topladım.
Video çekti.
<laughs> Aceleyle ikimiz topladık.
Evet.
Bu, bu tasarım da dedeme ait. Hayvanlar su içsin diye.
Su kirli ama. Su kirli.
Yani temiz olduğunda oynuyoruz.
Evet.
Şimdi böcekler var, sonra kurtaracağız. Şöyle bir şekilde. Burada da benim ağacım var. Çok güzel.
Benim ağacım da şurada.
Aslında bu Aslında buradaki bütün çiçekleri dedem ekti. Burada dedem, ben, anneannem.
Portakal ağacını Diren ekti.
Aynen, bu benim ağacım. İkinci ağacım. Çok güzel.
Benim bir tane ağacım var. Ben uyurken ekmiş çünkü Diren.
İnterneti derken sen sana da gel dedim, gelmedi.
Bu da benim ağacım arkadaşlar bu. Çok güzel tohumları var.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Şimdi bana bakın. Burada böyle bir tane güzel bir masa var. Bu da dedemin tasarımına ait. Çok güzel. Bu tabureler de dedemin tasarımı. Dedem hep böyle tahtalardan yapıyor. Bakın.
Bakın.
Her şey tahtadan var derseniz.
Evet.
Bu da bunu da dedem yaptı, aldı.
İşte bu da evet.
Ama bunu dedem yaptı. Böyle ağaç dolanacak. Şuralardan sarkacak şemsiyeni. Biz böyle yağmur yağdığında altında duracağız.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Burada da kurumuş çiçekler var.
Aloe vera.
Evet.
Burada da ziller var, çalsın.
Rüzgar çanı.
Ziller. Ziller çalsın, ziller çalsın, ziller çalsın.
Çalsın ziller çalsın zil çalsın. Burada da çanlar var. Çanlar çalsın, çanlar çalsın.
Çanlar çalsın. Burada da bir sürü çiçek var.
Yani böyle geçiş yolu.
Bunları da
Arkadaşlar bu dedemin yaptığı bir kuş ama kuşlar gelmiyor maalesef.
evet kışlar, kış için buraya yemeklerini saklıyorlar.
Aynen galiba saklıyorlar.
Kışın giriyorlar.
Yani kışın girebilirler gerçekten.
Evet.
Ha? Tamam, şimdi şuraya geçelim. Arkadaşlar böyle. Burada da bir sürü bitki var. Bu Mira'nın ağacı.
Evet.
Çok güzel.
Bunları koparmayalım.
Burada, burada bizim arka bahçemiz.
Burayı göstermemize gerek yok.
Burada hiçbir şey yok, sadece ağaçlar var. O şeyde burası hep beton, bir şey yok.
Evet.
Yani burada böyle ön.
Burada da bizim eski topumuz var, çok kirli. Hiç oynamıyor. Bu da benim armut olsun tabii ki.
Arkadaşlar şöyle şu şekilde aynı koltuk. Şimdi size buradaki ceylanları gösterelim. Çok tatlılar. Aa, örümcek ağ buraya yuva yapmış. Neyse, boş ver. Burada bir tane leylek var, gagası çok sivri.
Evet. Buraya da örümcek ağ yapmışlar böyle.
Önceden şurada eşek vardı bir tane.
Aynen.
Üstüne biniyorduk üç yaşındayken. En son ben bindim, kırıldı artık.
Evet.
Bunlar da keçi.
Aa, ona biniyorduk biz buna.
Yok, eşek vardı orada.
Bunlar da
Bu taş da dedemin tasarımına ait. Bu hep taş. Ay arı.
evet arkadaşlar bunlar
İnek, inek kemiği.
inek kemiği. İşte böyle.
Dedem bunlarla bir şey yapar. Burada böyle erdekçikler var. Burada da bir tane horozumuz var. Çok hızlı. Hiç öyle ü diye bağırmıyor sabah. Bizi uyandırmıyor.
Aa, kelebek.
Aa, çok güzel. Neyse. Arkadaşlar bu, burada gördüğünüz yerde bir tane gül var ya. Orada yazın güneş açtığında şey çıkıyor. Gül. Bakın şuralarda gül çıkmaya başlamış bile. Ve böyle işte.
Arkadaşlar burada, burada da süsler var.
Burada bir sürü ağaç. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar burada bir fıskiye var. Burada da bir değirmen var. Şuradan su akıyor. Böyle değirmen dönüyor. Bu kadar.
Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone, abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.